Harekata taze kan, terörle mücadelede etkin rol oynayacak 428 yeni özel harekat polisi gördükleri zorlu eğitimin ardından mezun oldu. İçişleri Bakanı İdris Naim Şahin'in de katıldığı törende tüm hünerlerini sergileyen polisler nefes kesen gösterileriyle göz doldurdu.
Terör ve organize suç örgütlerinin en büyük düşmanları onlar. Riskli operasyonların demirbaşı, hassas müdahalelerin olmazsa olmazı özel harekatçılar.
Bu birliklerimiz özellikle Doğu ve Güneydoğu bölgelerinde ve ülkemizin her yerinde bölücü terör örgütüne yönelik olarak bugüne kadar birçok önemli operasyonu başarıyla yerine getirmiştir.
Polis Akademisi 43. dönemde 5'i kadın, 428 özel harekat polisi mezun etti.
Zorlu görevleri onları bekliyor. Yurdun dört bir tarafında görev yapmak için sabırsızlanan özel harekatçılar mezuniyet töreninde nefes kesen gösteriler sergiliyor.
Özel yetiştirilmiş bir ekip temsili bir baskın gerçekleştirdi. Bütün hünerlerini sergileyen yeni mezunlara gösterilerinde K9 köpekleri de eşlik etti. Helikopterlerle yaptıkları bayraklı selamlama ise büyük alkış aldı.
Bu birliklerimiz özel eğitimin yanında yüksek riskli özel beceri isteyen operasyonları ifa etmek üzere her türlü yüksek teknolojiye sahip özel malzemeler ve silahlarla da donatılmaktadırlar.
Özel harekatçı adayları üstün fiziki dayanıklılık gerektiren bir eğitimden geçiyor. Bunun yanı sıra ruhsal olarak da dayanıklı, disiplinli, soğukkanlı ve azimli olanlar arasından seçiliyor bu özel polisler. Gönüllülük esasına göre seçilen özel harekatçılar bir yıl boyunca Balıkesir'de özel harekat eğitimi, ardından da Ankara'da ileri özel harekat eğitimi aldı. Törene katılan ailelerse gururluydu.
Bundan daha büyük bir mutluluk olamaz yani. İnsanın en mutlu günü, en mutlu anı.
Gurur duydum.
Çok güzel duygular hissettim. Allah cümlesine hayırlı, hayırlı görevler yapmayı nasip etsin.
Peki görev yeri belli oldu. Nereye gidecek?
Van'a gidiyor.